Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G Mobile iki nokta iki güncellemesiyle birlikte yeni arayüzde arkadaş nasıl silinir, nasıl engellenir, sabitle özelliği nasıl kullanılır bundan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaş listemize geçiş yapıyoruz. Öncelikle arkadaş nasıl silinir bundan bahsedeyim. Silmek istediğiniz arkadaşınızın profil resmine tıklıyorsunuz. Sonrasında buradan sohbete tıklıyorsunuz. Sağ üst kısımda üç çizgi var, buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşınızın sağ kısmında profili açılıyor. En sağ kısımda ünlem işareti var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada engelle yazıyor. Engellemek istediğiniz arkadaşınızın üstüne engelleye tıklayarak engelleyebilirsiniz. Ne diyor? Engellenen listesine eklensin mi? Engellenen listesine eklendikten sonra artık bu oyuncunun mesajlarını alamayacağını ve onunla birlikteliğini sileceğini unutma diyor. Ben şu an öylesine gösterdim. Yani burayı engellemek istemiyorum. Bu arada engellenenler listesi nerede? Bundan da bahsedeyim. En sağ kısımda üç nokta var. Buraya tıklıyorsunuz. Engellenenler var. Burada engellediğiniz kişileri görebilirsiniz. Engeli kaldır diyerek de engeli kaldırabilirsiniz. Benim engellediğim kişiler hakaret eden ve kendini bilmez hadsiz insanlar oluyor genelde. Şimdi arkadaş nasıl silinir? Bundan da bahsedeyim. Şimdi tekrardan en sağ kısımdaki üç noktaya tıklıyoruz. Bakın burada sil yazıyor. Sile tıklıyoruz. Şimdi toplu yönet kısmından silmek istediğiniz arkadaşınızın profilinin yanında bir kutucuk oluyor. Bu kutucuğa tıklıyorsunuz. Tik oluyor. Tik olduğunda bakın alt kısımda sil yazdı. Buraya tıklıyoruz. Bir arkadaşı sil diyor. Tamam dediğimde o arkadaş siliniyor. Arkadaşınızı bu şekilde silebilirsiniz. Aa, kalbim temizmiş. Ha, işaretlediğim kişi daveti attı. Şimdi sabitle özelliği nedir ve nasıl kullanılır bundan da bahsedeyim. Şimdi tekrardan o üç noktaya tıklıyoruz. Sabitle diyor. Sabitlemek istediğiniz arkadaşınızın profilinin e, sol kısmında kutucuk var. Kutucuğa tıklıyorsunuz, tik oluyor ve arkadaşınız kapalı da olsa arkadaş listenizde en üst sırada çıkıyor. Benim eklemek istediğim birkaç kişi var. Hemen onları ekleyeyim. Birincisi Dedex abi. Yasin ekleyelim. Barış Bey olmazsa olmaz. Ve Royt abi. Ben dört kişi ekliyorum. Sabitle dedim. Bakın şimdi en üst kısımda sabitlediğim kişiler çıkıyor. Kapalı olsalar da en üst e, kısımda onlar çıkacak. Ben Barış'ı ekledim, Dedex abiyi ekledim, Yasin'i ve Royt abiyi ekledim. Toplamda dört kişi şu an benim sabit kısmımda. Bakın şimdi arkadaş listemi kapattım. Tekrar açıyorum ve gördüğünüz üzere sabitlediğim arkadaşlarım en üstte çıkıyor. Sabitleme özelliği bu. Sabitlemeyi nasıl kaldırabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim. Tekrardan üç noktaya basıyorsunuz. Sabitle kısmına geçiyorsunuz. Bu yandan tiki kaldırarak da e, sabitleye tekrar basarak e, sabitleme özelliğini kaldırabilirsiniz. Bekleme süresi yok. Hemen tekrardan çıkarttığınız kişileri tekrardan sabitleyebilirsiniz. Ben şu an dört kişiyi sabitledim. Bu şekilde gözüküyor. Tekrar göstereyim bakın. Çıktığınızda dahi aynı şekilde sabitlediğiniz duruyor.
Yeni özellikler bu şekilde. Sizce bu özellikler nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Buradan Dedex abiye, Yasin'e, Barış'a ve Roşt abiye selam olsun.